Haftalık piyasa analizi video serimizin ilk videosuyla karşınızdayım. Bu video serimizde kripto paralar, hisse senetleri ve global ekonomik gelişmeler üzerinden önemli seviyeleri ve olası trend değişimlerini inceleyeceğiz. Piyasaların genel durumuna dair bir bakış açısı sunarak yatırımcıların doğru adımlar atabilmesi için gereken bilgileri paylaşmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak BIST 100 endeksine baktığımızda son birkaç hafta içerisinde yukarı yönlü bir seyir izlediğini görüyoruz. Ancak psikolojik direnç seviyesi olan 10.000 seviyesini henüz aşabilmiş değil. Bu seviyenin aşılması durumunda bir sonraki direnç seviyesi olarak 11.000 seviyelerini göz önünde bulundurmak gerekebilir. Öte yandan 8600 seviyesi önemli bir destek bölgesi oldu. Olası bir durumda endeksin bu seviyenin altına kırılması daha güçlü bir şekilde aşağı yönlü hareketi başlatabileceğini gösteriyor. 50 günlük hareketli ortalama şu an 9200 civarlarında. Bu seviyenin altına kapanışlar olursa endekste kısa vadeli bir zayıflamaya işaret edebilir. 200 günlük hareketli ortalama da 9800 seviyelerinde. Bu seviyenin üzerinde kapanışlar olumlu olarak karşılanabilir. RSI göstergesi 60 seviyelerine yakın. Bu da BIST 100'ün nötr bir bölgede hareket ettiğini, aşırı alım bölgesine yaklaşmakta olduğunu gösteriyor. MACD ise hafif pozitif bölgede ancak henüz güçlü bir alım sinyali de vermiyor. BIST 100 endeksinin yukarı yönlü hareketi için Türkiye'deki haberleri beklememiz gerekiyor. Faiz indirimlerinin artık başlayabileceği konuşuluyor. Faiz indirimlerinin başlaması ve bankacılık endeksinin başlatacağı yukarı yönlü hareketle beraber endekste yeni zirveler konuşulabilir. Bugünkü haftalık analizimde Bitcoin ve Total Market Cap grafiklerini inceleyeceğiz. Kripto piyasası son dönemde hem Bitcoin dominansı hem de toplam piyasa değeri açısından kritik seviyelere ulaşmış durumda. Özellikle altcoin yatırımcıların bu seviyelere dikkat etmesi gerekiyor. Bitcoin geçtiğimiz hafta önemli bir direnç bölgesi olan, aslında tamamen psikolojik bir direnç bölgesi olan 100.000 doları test etti. Ancak bu seviyeyi henüz kıramadı. 90.000 dolar seviyesi ise şimdilik bir destek seviyesi olarak çalışıyor. Eğer bu seviyenin altına inilirse 75.000 dolar, 85.000 dolar civarında yeni bir destek seviyesi gündeme gelebilir. Yukarı yönlü hareketlerde 100.000 dolar seviyesi psikolojik bir direnç olarak karşımıza çıkıyor demiştik. Bu seviyenin üzerinde yapılacak günlük kapanışlar Bitcoin'de daha güçlü bir yükselişin habercisi de olabilir. 50 günlük hareketli ortalama 79.000 dolar civarında. 200 günlük hareketli ortalama ise 67.000 dolar seviyesinde. Bu iki seviyenin de üzerinde kalınması piyasanın kısa vadede yön arayışında olduğunu gösteriyor. RSI ise 65 seviyelerine yakın seyrediyor. Bu da Bitcoin'in şu anda aşırı alım bölgesine girmeden önce dengede olduğunu gösteriyor. Total Market Cap yani toplam kripto piyasası değeri bugün 3.3 trilyon dolar seviyelerinde ve geçtiğimiz hafta 2021 boğa sezonunda ulaşılan maksimum değer olan 3 trilyon doları aştı. Ayı sezonunda bu değer 729 milyar dolara kadar düşmüştü. 3 trilyon doların net olarak aşılmasıyla beraber yeni bir boğa sezonuna girmiş olduğumuzu söyleyebiliriz.
Özellikle altcoin yatırımcıları için Bitcoin dominansı yakından takip edilmeli. Eğer Bitcoin dominansı tekrar yükselmeye başlarsa altcoin'lerde baskı artabilir. Ancak Bitcoin dominansı bu hafta %61.38'den geri çekildi ve şu anda %57 seviyelerinde. Hem total market cap'in yükselmesi hem de dominanstaki geri çekilmeler altcoin'lerin yükselişe geçebileceğine dair en anlamlı işaretlerdir. Bitcoin ve toplam piyasa değeri kritik seviyelerde seyrediyor. Bu nedenle yatırımcıların teknik seviyeleri yakından takip etmeleri ve olası volatiliteye de hazırlıklı olmaları önemli. Özellikle Bitcoin dominansı altcoin yatırımcıları için belirleyici olacak. Bu video haftalık analiz serimizin ilk videosuydu. Her hafta yeni analizlerle karşınızda olacağım. O yüzden abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Parasal Piyasalar Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın.